Herkese merhabalar YouTube. Şu an canlı yayındayız. Sizleri de yayınlarımıza bekliyoruz. Haberiniz olsun. Bir chat YouTube'a selam versin, ondan sonra başlayalım. Ne izleyeceğiz abi? Alper Rende'nin dünyanın en büyük hapishanesine gitmiş adam. Helal olsun. Nasıl gidiyorsa buraya. Nasıl ayarlamış, nasıl gitmiş gerçekten bilmiyorum. Tamamını izlemedim. Şuraya kadar falan izlemiştim ben. 4 dakika mı 5 dakikaya kadar mı ne? Hadi başlayalım arkadaşlar. Bu adam bak, ben bu adamı çok eskilerden beri biliyorum, sevmiyordum. Ama bir değişti, bir hani içerikler üretmeye başladı. Bence hakkını verenlerin en iyilerinden bir tanesi. Bakalım adam ülke ülke dünyayı geziyor. Hadi bakalım izleyelim.
Ben çocukken Türkiye'yi daha renkli görürdüm. Sanki her şey daha renkliydi. Siz de bir hatırlamaya çalışın. Sevgi, saygı vardı.
<laughs>
Herkes birbirini severdi. Birlik vardı.
Harbiden eskiden daha güzel değil miydi lan?
Galiba ben şanslı bir zamanda, şanslı bir evde büyümüşüm. Bunu sonradan anladım.
Video sesi nasıl bu arada? <laughs> Sinan. Durmaz akar.
Artık Türkiye'de giderek artan şiddet olaylarından sıkıldım. Ve buna bir çözüm bulamayışımızı da hiç anlamıyorum.
Harbiden öyle. Abi ya bilmiyorduk şiddeti, görmüyorduk sosyal medyada olmadığı için.
Babası eve sinirli geldiğinde evden kaçanlar, annelerini kaybedenler, evlerinden kovulanlar, 30'unda hala şiddet görenler.
Ya da hani sonradan böyle oldu.
Biliyorum burada olduğunuzu. Kimseye anlatamıyorsanız bile gelin burada yorumlarda anlatın.
Aynen Selim.
Anlatın ki birbirimizi tanıyalım. Destek olalım burada birbirimize. Ben de yeni bir seriye başlıyorum. Şiddet olaylarına çözüm bulmaya çalışan ülkelere gidip bunu nasıl yaptıklarını size göstereceğim. İlk durağımız dünyanın eski cinayet başkenti olan San Salvador.
Harbiden çok değişmiş ya.
Now we're going to head to El Salvador.
Abi çok zor bu işleri yapmak.
508 people have been killed only this month alone in El Salvador, the most violent country in the world.
Oraya gitmek, adam ayarlamak.
On Wednesday, citing over 2,000 arrests made in just 4 days.
İdam şart belirli suçlara.
Quiere decir que también las condiciones de este centro penal pueden llegar a ser inhumanas y degradantes.
Gerek yok idam abi. Böyle bir sistem olsa Türkiye'de yeterli olur.
Por ahí andan rumores que quieren empezarse a vengar de la gente honrada. Hagan eso y no va a haber un tiempo de comida en las cárceles. A ver cuánto tiempo duran sus homeboys allá adentro.
İşte açacaklar, olacaklar. Adamlar ne operasyon çekiyor ya. Baksana şu hapishaneye. Ay YouTube. Hapishaneye bakın. Şuraya bak ya. Abi dudağınız uçuklayacak bak. Bir kısmını izledim.
Belgesel yap.
Tiplere bak. Of ne düştü.
Öyle öyle. Şuraya bak abi ya.
Zamanında bir komutanımız yapıyordu, şimdi demediklerini bırakmıyorlar.
Bazılarınız bunu fazla bulabilir. Ama dünyada cinayetin, insan kaçırmanın, kadına şiddetin merkezi olan bir ülkenin nasıl bütün kirlerinden temizlendiğini size göstermek istedim.
Harbi etmişler madaraya. Mafya, mafya lan bu çete lan.
Bunun için ülkemizden 11.000 kilometre uzakta olan El Salvador'a gidiyorum. Lütfen kanalımıza abone olmayı ve aramıza katılmak isteyenler için katılda bana destek olmayı unutmayın.
Evet, bizim kanalımıza da abone olmayı unutmayın. Yayınlarımıza bekliyoruz. <laughs>
San Salvador.
El Salvador'muş. El Salvador değil.
2015 yılında nüfusuna oranla dünyanın cinayet başkentiydi. Bu durumun ortaya çıkmasında dünyanın en tehlikeli çetelerinden ilk ikisi olan Barrio 18 ve MS-13'ün El Salvador'da operasyonlarını yürütmesi etkili oluyordu.
Vay anasını satayım. Aleykümselam. Seçen Su, hoş geldin.
Birbirleriyle rekabet halinde olan bu çetelerin savaşında sıradan El Salvadorlular hedef alınıyordu. Ocak 2023'ten bu yana bütün bu kaos son buldu. CECOT, dünyanın en büyük hapishanesi bu tarihte kuruldu. Dünyanın en tehlikeli suçluları şehirden 75 kilometre uzakta 165 hektarlık bir alanda tutuluyor. Mahkumlar sürekli izleniyor, hapishanede 850 güvenlik kamerası bulunuyor ve 6000 gardiyan görev alıyor.
Ayda bir kere.
Güvenlik önlemleri en üst düzeyde uygulanıyor.
6000 gardiyan var.
Ve ben de bugün oraya gidiyorum.
6000 gardiyan nedir oğlum ya?
CECOT'a giden yollarda sıkı güvenlik önlemleri bulunuyor. Plakası sistemde kayıtlı olmayan hiçbir aracın bölgede ilerlemesi mümkün değil.
Ya şimdi
Aylar süren bir çalışmanın sonunda CECOT'a, yani dünyanın en büyük hapishanesine girebilmek ve içerideki hayatı size gösterebilmek için sonunda izin alabildik.
İzin alıyor bir de. Yani buraya girmek sıkıntı abi.
İlk karşılaştığımız şey telefon sinyallerinin kesilmiş olmasıydı. Ve şu anda CECOT'tayız. Burası dünyanın en büyük hapishanesi. İçeride tam 40 bin suçlu var ve bu suçlular normal suçlular değil.
He, çok rahat.
En azılı çeteleri içeride tutuyorlar ve bugün size buradaki bütün süreci göstereceğim.
Free. İşte profesyonellik.
Neden bu kadar önemli bir hapishane olduğunu göstereceğim ve içerideki insanları siz de görünce anlayacaksınız. Buradaki suçlular gerçekten hiç normal değil. Ayrıca buraya girmek ve sizlere gösterebilmek için gerçekten çok ciddi aşamalardan geçtik ve izin alması hiç kolay olmadı. Neden kolay olmadığını da içeri girince anlayacaksınız.
Şuraya bak abi ya.
Bueno, una vez más, buenos días, bienvenidos al Centro de Confinamiento del Terrorismo.
Terörizm karantina merkezi.
Privaciones de libertad, sujetos que tienen condenas hasta más de 1000 años ahí.
<laughs>
El hecho de que los vayan a ver bien sometidos, hasta la vestimenta blanquita, no quiere decir que son unos angelitos.
Bakın onlar melek değiller.
En estos momentos vamos a dar inicio, pero para eso necesito que todos los objetos metálicos, necesito que las depositen ahí.
Hapishaneye girmeden önce tüm kişisel eşyalarımızı emanete bırakıyoruz.
Los objetos los pueden colocar acá.
İlk güvenlik noktasından sonra X-ray'den geçtik.
Nasıl satayım ya. Şuraya bak. Maskeli hepsi.
Ardından havaalanlarında gördüğümüz bir tarama makinesinde tekrar kontrol edildik.
Tomografini çekiyorlar lan. Hı.
Burası dünyanın en güvenlikli hapishanesi olduğu için defalarca kez üstünüzü arıyorlar ve çok fazla güvenlik noktaları var ve haliyle içeri girmek çok zaman alıyor.
Bulurlar tabii Selin.
Çete faaliyetleri nedeniyle yakalanan suçluların süreçleri ise çok daha farklı.
Türkiye'de sınavına girerkenki önlemler. <laughs>
Yerel karakol ve hapishanelerde toplanan suçluların üzerleri defalarca kez aranıyor. Ardından beyaz kıyafetler giydirilen suçlular otobüslerle CECOT'a, yani terörizmle mücadele merkezine getiriliyor.
Abi surata bak adamın ya. Dövmelere bak.
İsimleri okunan suçlular sırasıyla hapishaneye alınıyor. Suçlular son derece gelişmiş güvenlik sistemlerinden geçtikten sonra iç organlarına kadar tarama yapabilen yüksek teknoloji ürünü cihazlarla kontrol ediliyor. Bu sayede saklanabilecek her türlü yasaklı madde tespit edilebiliyor.
<laughs> Lan Enes. Baksana bildiğin şey çekiyorlar.
Şimdi daha önce hiç içeri bir şey sokulmaya çalışılmış mı ve yakalanmış mı diye soracağız.
Acá en el CECOT no, pero hace un par de años atrás, cuando no contábamos con este tipo de tecnología, una de las modalidades que utilizaban las organizaciones terroristas era que utilizaban a sus mismos miembros, a sus familiares, para introducir cosas vía oral, vía vaginal o vía anal.
Bu tür bir teknolojiye sahip olmadığımız zamanlar vardı. Senin kullandığı yöntemlerden biri kendi beden ve ailelerini kullanarak vay anasını satayım. Nesneleri ağız, vajinal ve anal yolla içeri sokmaktı.
Pero ahora, gracias a toda esta tecnología, nosotros podemos detectar a tiempo.
Ama bu teknolojiyle hiçbir şey sokamıyorlar.
Gerçek kimlikleri konusunda sık sık yalan beyan veren mahkumlar için de güvenlik önlemleri alınmış.
Nerene sokarsan sok. Hı. Adam götüne sokup sokuyor ya. <laughs> Tövbe estağfurullah.
Parmak izi ve fotoğraf eşleşmesi sağlanarak daha önceki suç kayıtlarına da kolayca ulaşılıyor.
Tamam bizde de var.
Generalmente, cuando un sujeto, un delincuente es capturado, no porta documentos y este le da cualquier nombre a las autoridades.
<laughs> Seni gönderelim.
Pero si hay un antecedente, si hay un registro delincuencial, automáticamente nosotros tenemos la verdadera identidad.
Abi şunlara bak nasıl yapıyorlar ya.
Çete üyeleri kimlik tespitlerinin ardından geri kalan hayatlarını geçirmek üzere bu hücrelere alınıyor.
Baksana şunlara bak.
Buraya girenler bir daha asla dışarı çıkamayacaklar.
Geri kalan hayatlarını. Az siktir. Ömür boyu çıkamıyorlar lan.
Bu hapishanedeki çete üyelerinin görüş günleri de yok.
Aa.
Parte de toda la organización delictiva de las estructuras, aún desde el contexto de encierro, utilizaban a las visitas, a las familias, para poder enviar cualquier dato para cometer delitos.
Ve ömürleri boyunca buradaki gardiyanlar
Oğlum genç lan bunlar.
Şu an bile mesaj yolladı abi.
dışında başka kimseyi göremeyecekler.
Evet.
İnsan bunu öğrenince üzülüyor ama içerideki sadece birkaç çete üyesinin bile yaklaşık 200'den fazla sivilin öldürülmesinden sorumlu olduğunu öğrenince empati yapmayı bırakıyorsunuz.
Baksana şunlara bak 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 bak. Şuraya bak.
CECOT hapishanesindeki görevli polisler uzun mesai ve vardiyalarda dinlenme ihtiyaçlarını hapishane içindeki koğuşlarda karşılıyor.
Anasını satayım.
Tıraş oldukları ve kıyafetlerini ütüledikleri özel alanlarda mevcut.
Ne diyorsun ya Zangetsu?
Fiziksel kondisyonlarını koruyabilmeleri için bir spor salonu da hapishanenin içinde yer alıyor.
Baksana. Gardiyanlar için.
Ellos en su tiempo libre vienen acá a hacer un poco de ejercicio. La parte física es fundamental para cualquier operatividad que nosotros tengamos ahí, pero no solo contemplar la parte de la salud física, sino también la parte mental, la parte emocional.
Vay anasını satayım be.
İsyan çıksa
Çıkmaz oğlum burada sen çıkartamazlar.
abi sağa sola belli olmaz.
CECOT hapishanesinin etrafını saran 9 metre yüksekliğindeki devasa duvarlar elektrikli tellerle donatılmış
Dışarıdan doğru destekli.
Al bak.
durumda.
Elektrikli teller var anasını satayım.
Yaklaşık 50 metrede bir yerleştirilen güvenlik kulelerinde ise gardiyanlar nöbet tutuyor.
Çift katmanlı bir de.
Bu sayede hapishane güvenliği en üst düzeyde tutuluyor.
Vay anasını şuraya bak.
Buranın elektrik sistemi de farklı farklı yerlerden çekilmiş.
Götün yiyorsa dokun elektrikli. Bak. Bak bak bak.
Yani herhangi bir elektrik kesintisine karşı ya da herhangi bir saldırıya karşı kendi elektriklerini farklı yerlerden idame edebiliyorlar.
Bak.
De igual forma, tenemos una cisterna que tiene la capacidad de abastecer agua y poder seguir operando hasta por una semana.
Görüyorsunuz mu? Neyse yani aynen öyle 6000 gardiyan var oğlum.
Su zehirlenmesi ya da işte suya herhangi bir zehir katılması gibi yöntemler daha önce dünyanın başka yerlerinde denendiği için buna karşı önlemler de almışlar.
Bak. Abi. Şu tellere bak. Vay anasını satayım.
Şimdi hapishanede eğer ki bir isyan çıkarsa buradaki gardiyanların kullanacağı ekipmanları göstereceğim size.
Bu videoyu öğrendiler. <laughs>
Birçok silah ve ekipman burada hazır halde bekliyor.
Que hacemos al interior, como requisas, requisas selectivas, intervenciones en celda para algunas actividades. Es el armamento más común utilizado al interior.
Vay anasını satayım.
Olası bir isyan durumundaysa ilk müdahaleyi yapabilmeleri için özel donanımlı kıyafetleri de mevcut.
Bence de yapamazlar. Aynen bomba, roket, moket.
Es lo principal para abordar una situación que se esté dando allá en el interior.
Mahkumlar hücrelerinden çıkarıldıklarında hareketlerinin tamamen kısıtlanması için kelepçelenirler.
G3 müydü o silahın adı ya?
Bu görmüş olduğunuz kelepçeleri kullanıyorlar. Bir tarafını ayaklarını, diğer tarafı da eller için. Eğer ki bu kelepçelerle hızlı hareket etmeye çalışırlarsa kısmi felç oluyorlarmış.
Of ne düştü be.
Bu insanlar çok ciddi suçlular arkadaşlar. O yüzden en yüksek güvenlik önlemlerini almışlar. Bunlar normal insanlar için değil, gerçek azılı katiller yani. Peki El Salvador nasıl bu hale geldi?
Distinguished members of the Congress, honored guests, and my fellow Americans.
Soğuk Savaş döneminde El Salvador'un bütün toprakları ve zenginliği sadece 14 ailenin elinde toplanmıştı.
Bak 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 bak. Al işte Amerika.
Aşırı yoksulluk ve eşitsizlik bir iç savaşı tetikledi. Arka bahçesinde komünist bir rejimin yükselmesinden rahatsız olan ABD, toprak sahiplerinin kontrolündeki Salvador hükümeti ve ordusunu destekledi.
Bak.
Salvador hükümeti ülkedeki yetişkin erkek nüfusunun büyük bölümünü yok etti. Binlerce çocuk yetim kaldı. Şehir merkezlerinde toplanan çocuklar bir süre sonra şiddet ve yoksulluktan kaçabilmek için Amerika Birleşik Devletleri'ne göç etmek zorunda bırakıldı. ABD'de Los Angeles şehrine sığınan çocuklardan büyük bir çoğunluğu çetelerin şiddetiyle karşılaştı. Onlar da ABD'li çetelerden korunabilmek için kendi çetelerini kurdular. Los Angeles'ta kurulan MS-13 ve Barrio 18 olarak bilinen bu çeteler dünyanın en tehlikeli çeteleri haline geldi.
Vay anasını.
MS-13, and many other gangs.
They said, they're people. They're not people. These are animals.
MS-13 ve Barrio 18'i büyük bir tehdit olarak gören ABD hükümeti suça karışan bütün El Salvadorluları ülkelerine sınır dışı etmeye başladı. İç savaştan henüz yeni çıkmış El Salvador hükümeti bir anda binlerce çete üyesinin ülkeye girişine şahitlik etmek zorunda kaldı. El Salvador hükümeti ve ordusundan çok daha iyi organize olan bu çete üyeleri ülkenin kontrolünü ele geçirmişti.
Al işte.
El Salvador'un kaderi Nayib Bukele'nin iktidara gelmesiyle değişti. Dedesi Filistin kökenli bir Osmanlı vatandaşı olan El Turco, yani Türk lakabıyla tanınan Nayib Bukele ülkede sıkı yönetim ilan etti ve çetelere karşı çok sert önlemler aldı.
Bak. Vay anasını.
Todas las personas que ustedes ven acá son esas 1.450 nuevas tropas que van a ingresar a la guerra contra las pandillas.
Oğlum bir kısmını izledim sadece. Buraları izlemedim.
Bu süreçte dövmeler kanıt sayılarak 60 binden fazla kişi tutuklandı ve CECOT hapishanesine getirildi.
Sondur Türk olduğunu söylemişti. Tipe bak lan. Dövmelere bak, anasını satayım. Sondur suyu versene.
Hapishanenin kurulmasıyla suç oranlarında çok ciddi bir düşüş yaşayan El Salvador'da devlet başkanı Nayib Bukele Ekim ayında ülkenin tam 365 gün boyunca cinayetsiz bir yıl geçirdiğini Twitter'da kutladı.
<laughs>
Helal olsun.
Ve şimdi mahkumların olduğu yere doğru gidiyoruz.
Vallahi.
Arkadaşlar şunu düşünmenizi istiyorum.
Çok büyük bir başarı bu.
Burada birçok insan
Ama çete bu abi.
Tabii.
Bir de öyle bakmak lazım yani.
hayatında başka hiçbir yeri görmeyecek bir daha ve işledikleri suçlar yüzünden belki 18 yaşından sonra artık sadece hayatlarını burada geçirecekler. Gerçekten film gibi bir şeyin içindeyiz şu anda yani. Kendimi çok garip hissediyorum.
Tabii. Abi çok büyük.
Adam hiç çekinmiyor da bu arada, fark
Artık oraya geldik. Bu
Ha,
ettin mi abi?
kapının ardında mahkumlar var.
profesyonel oğlum.
Bütün ömürlerini burada geçiriyorlar.
Yo yo göz.
Bakalım nasıl bir yerde
Alper Rende değil.
He.
Başkan yani.
geçiriyorlarmış, hep birlikte görelim.
Yani dış basına karşı bile açıyor burayı.
Değil mi? Tabii.
Yani istihbarat almasın diye adamların irtibatını kesiyor aileleriyle. Ama aileleri şurayı izlese
Aynen.
ha sana istihbarat yani.
Aynen. Şimdi abi çete demek öyle TR dizindeki gibi <laughs> değil fena. Doğru. Abi tiplere bak ya.
Demek ki takmıyorlar.
Şuna baksana. Şuna bak. Oh anasını satayım. Bir şey biliyorum. Bir gözyaşı bir kişi öldürdüğü anlamına mı geliyormuş? Öyle bir şeymiş.
Baba Alper'i gördün mü abi? Nasıl çetin ceviz bakıyor.
O an dünyanın en azılı suçlularıyla aramızda yalnızca demir parmaklıklar vardı.
He.
Hepsi pür dikkat beni izliyordu.
Ağır be.
Dayı sen de maske tak.
Dışarıda birbiriyle çatışma halinde
Bunlar seni bulur.
Hı.
olan bu çete üyeleri hapishanede aynı hücrelerde kalıyor, aynı kıyafetleri giyiyorlar. Burada artık aynı düzenin bir parçası haline gelmişler.
Gerçek oğlum, saçmalama.
CECOT hapishanesinde tüm gardiyanlar kendilerini ve ailelerini korumak amacıyla yüzlerini gizliyor.
Vay anasını satayım.
Yakın koruması olmayan herkes içeride maske takıyor. Kameramanlarımızın bile maske takması durumun ciddiyetini bize daha iyi gösterdi. İçeri girdiğimiz andan itibaren tüm mahkumların da maske taktığını gördük.
Sen niye takmıyorsun?
Bunun hijyen amacıyla olduğu söylendi ama bana kalırsa bu maskeleri sadece çekim için takıyorlar. Her zaman kullandıklarını düşünmüyorum.
Aynen.
Ve mahkumlar da oldukça meraklı bir şekilde kameraları gördükleri için onlar da bizi izliyor.
Aynen öyle. Bu niye takmamış?
Eğer ki bize bir şey söylerlerse kesinlikle konuşmamız onlarla yasak.
Abi bak farkında mısın? Öyle bir baskı var ki içeride hiçbir sesini çıkartamıyor.
CECOT hapishanesinde mahkumlar 32 hücreli bölümlerde kalıyorlar. Her hücrenin 100 kişilik kapasitesi var.
Mantıklı Enes'in dedi.
Mahkumların beslenmelerinde et ve tavuk kullanılmıyor. Yemek dağıtımı gardiyanlarca gözetleniyor.
Niye et ve tavuk yok?
Mahkumlar her yemeğin sonunda tabaklarını burada kendileri yıkıyor.
Protein vermiyorlar bilerek. Zayıf kalıyorlar.
Allah Allah Allah.
Duşlarını da yine burada herkesin içinde alıyorlar.
Yani kaslanmasınlar, güçlenmesinler.
İçme sularını ise burada bulunan mavi varillerden karşılıyorlar.
Anladım. Hadi be, ondan mıdır lan harbiden?
Olası bir isyanda yangın çıkarmalarını önlemek için koğuşlarında yatak bulunmuyor.
Baklagille sağlıyorlar protein ihtiyacını büyük ihtimalle. O da vücuda yetecek kadar.
Gebersinler diye.
Mahkumlar demir ranzalarda yatıyor.
Aynen.
Yatak yokmuş lan.
Güçlenmesinler diye. Vay anasını satayım. Düşünceye bak lan. Oha. Onu bile
Abi
Mahkeme süreçleri ise
düşünmüşler ha.
hayvan gibi spor yapar onlar.
bildiğimizden çok farklı.
Ha.
Ve şu anda da arkamda bir mahkum var ve burada mahkemeye giriyorlar aslında.
Lan yanında duruyor.
Burada görmüş olduğunuz ekranlardan buradaki mahkemelere bağlanıyorlar.
Ama bunda dövme yok ama bak.
Bu acemi
Yani
Yok.
abi. <laughs> Göbek yapmış baksana.
mahkemeye dahi olsa bu duvarların ardından çıkmaları kesinlikle yasak.
He. Bu yeni çömez herhalde. Ulan dedi bir çeteye girdik anasını satayım. Onu da aldılar içeri. <laughs>
Sen tas kafa yapar mısın? <laughs>
MS-13 ve Barrio 18 çete kültüründe dövmeler özel bir yer tutar. Kişi çetedeki konumunu, rütbesini ve çeteye bağlılığını dövmeleriyle gösterir.
Zargana su. Öyle öyle.
Bir çete üyesi dövmeleriyle ne kadar tehlikeli ve şiddet dolu bir hayatı olduğunu açıkça ilan eder.
Hı.
Yüz ve boyun bölgesi gibi görünür yerlerdeki
Kafaya bak. Boynuna bak.
Şuna bak.
Nasıl yaptırıyorsunuz lan onları?
dövmelerse çetede yüksek bir konumda olduğunu gösterir. Yani sadece yüksek konumda olan çete üyeleri yüzlerine dövme yapma hakkına sahiptir.
Şuna baksana abi, adamın kafasında deri kalmamış, yer kalmamış.
Bunun için yüzünde çete dövmesi olan birisinin bir iş
Benim defterin arkasına dönmüş herifin suratı.
Bu ne?
yerine veya bir eve gelmesi ölümün oraya geldiği anlamını taşır.
Oğlum nasıl yaptırıyorlar bunu?
Bu dövmelerin anlamları yıllarca çete üyelerinin arasında bir sır olarak kaldı.
Kafalarına göre de yaptıramıyorlar ha.
Ama yıllar süren mücadelenin ardından yetkililer bu dövmelerin anlamlarını öğrenmeyi başardı.
Vay anası.
Gördüğünüz dikenli tel dövmesi çete üyesi olmayanların köleleştirmesi gerektiğini belirten bir semboldür. Bu dövmeye sahip çete üyesinin insan alıkoyma, insan kaçırma suçu işlediğini gösterir.
Nasıl yani?
Bir çete üyesinin palyaço dövmesinin olması birden fazla polis öldürdüğü anlamını taşır.
Vay anasını. O siktir.
Çete üyeleri bu dövmeye sahip kişilere hapishanede veya dışarıda çok saygı duyar.
Vay anasını.
Örümcek ağı çetenin büyümesi anlamını taşır. Bu dövme kişinin çeteye yeni insanları katılması alanında çalıştığını gösterir.
Sinan götü yemiyor götü. Muhtemelen götü yemiyor.
Gözyaşı damlası çete üyesinin birden fazla sivilin yaşamına son verdiği anlamını taşır.
Gözyaşı bak.
Üç gözyaşı damlası ise sayısını bilmediği kadar sivilin hayatına son verdiğini gösterir. İki elin kavuştuğu dua işareti çete üyesinin böylesine kötü bir hayat yaşadığı ve insanlara yaşattığı için annesinden özür dilediğini sembolize eder.
Vay aman.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8,
Spor da yapıyorlar.
Abi kambur yürüyorlar yani. Vücut sağlıklarını da korumak zorundalar bir yere kadar, insan hakları dahil.
Hı.
Şu anda günlük spor aktivitelerini yapıyorlar, açma germe yapıyorlar. Bütün gün burada oldukları için, oturdukları için ve demir bir plakanın üzerinde uyudukları için bunları yapmaya ihtiyaçları var. Ve günde sadece yarım saatleri var bu hareketleri yapabilmek için.
Hı.
Onun dışında her zaman hücrelerinin içindeler.
Aleykümselam Mustafa, hoş geldin. Türkçe meali canım anam.
13, 14, 15, 16.
Vay anasını satayım. Tiplere bak ya.
Evet, bu görmüş olduğunuz mahkumlar hücrelerine girmek için bekliyorlar. Her şey hazır olana kadar tamamen duvara dönük, başları eğik ve elleri ve ayakları kelepçeli bir şekilde beklemek zorundalar.
<laughs>
Hazır olduktan sonra da onları içeri alıyorlar.
Söz dinliyorlar ha.
Mahkumların çıkıp dolaşabilecekleri bir alan yok.
Seve seve dinliyorlar oğlum. Demek ki kim bilir neler yapıyorlar orada.
İşte yapmadıkları zamanla alakalı bir yer yok mu?
Hücrelerinden yalnızca zorunlu fiziksel aktiviteler, manevi ve dini rehabilitasyon eğitimleri ya da tıbbi ihtiyaçlar için çıkabiliyorlar.
Gösterirler mi? Bence göstermezler. Oğlum İşkence gösterirler mi oğlum?
Doktor randevuları hemen hücrelerinin
Bilemem.
Gösteriyorlar mı
Sarı dolar
önünde
lan?
koyarak belki gösterebilirler.
gerçekleştiriliyor. Doktorla bile temaslarının olmaması gerekiyor. Dolayısıyla uzağa oturtuyorlar. Ayaklar ve eller kelepçeli. Buradaki suçlular gerçekten arkadaşlar çok çok azılı mahkumlar. Yani ne yapabileceklerini onlar da kestiremiyor ve dolayısıyla önlemleri en üst düzeyde tutuyorlar.
O kadar ha. Bilmiyorum ki Mustafa.
Bu suçlular içerideler ama Türkiye'de de hala kendi içlerine hapsolmuş sapık ruhlu insanlar var. Ve aramızda dolaşıyorlar.
Çok uzak kral.
Onları gördüğünüzde korkmayın. Çünkü asıl korkaklar onlar. Sadece şiddetten anlıyorlar. Bunu bir yerde kesmemiz lazım ve kestiğimiz yerde onlar olacaklar.
Alper iyi atar yapmış he.
Estas son las celdas de aislamiento que aquí nosotros podemos
Tecrit.
Bak işte abi dediğime denk geliyor.
encerrar a un sujeto por alguna falta que haya cometido y con una lámpara nosotros podemos identificar el estado de salud del interno.
Tecrit şey ya işte hani suç bir şey yaptığı zaman buraya atıyorlar.
Aynen. Gözetim. Bir de işlediği suça göre de değişiyor herhalde.
Una celda completamente oscura, no tiene luz, no tiene ventilación, el único orificio que tiene es el que está arriba.
Işık olmaması güzel aslında. Işık koyacaksın uyuyamayacak.
Psikoloji açısından ışıksız bir ortam daha kötüdür abi.
Consta nada más de una pila, su sanitario y la cama de cemento.
Ben karanlığı daha çok severim.
Geçici süre seversin abi.
Ve şu anda izolasyon odasındayız arkadaşlar.
Oraya onlar bir gün atmıyor.
Buraya cezalı mahkumlar geliyor. Buraya hiçbir ışık girmiyor.
Beton lan.
Tamamen karanlık. Sadece tepede ufak bir boşluk var. Oradan gündüz mü yoksa gece mi olduğunu anlıyorlar. Ellerini burada yıkıyorlar ve şurada da tuvalet var.
Psikolojin bozulur var ya.
Şu anda pis. Burası aktif kullanılan bir yer.
Allah Allah. Bilmiyorum ki. <laughs> Oranın karanlığı evin karanlığına benzemez.
Yani bütün günü burada geçirdiğinizi düşünsenize, hatta bütün ömrünüzü. Gerçekten zor. Şu anda size elimdeki ışığı kapatınca buranın ne kadar karanlık olduğunu göstereceğim.
Kapat ulan. Bu kadar karanlık ha.
Bu insanların ne yaptıklarını anlamak için zamana ihtiyaçları var.
Tırlatırsın yani net.
Korkunç şeyler yaptılar. Belki de sadece gördüklerini uyguladılar.
Değil mi Mustafa?
Ama bunun bir yerde kesilmesi gerekiyordu.
Şunlara bak ya.
İşte burası o kesiğin atıldığı yer.
Ağlıyorlar baksana.
San Salvador, cinayet başkentinden Amerika kıtasının en güvenli başkenti haline geldi.
Sinop cezaevi buradan daha kötü bir yer.
Bugün El Salvador'da insanlar belki de hayatlarında ilk defa sokakta rahat rahat yürüyebiliyorlar. Halkta ve hükümette çetelere karşı öfke öylesine büyük ki çete üyelerinin mezarları dahi taşıdığı semboller nedeniyle parçalanıyor.
Burayı gördükten sonra artık hayata daha farklı bakıyorum. CECOT'ta bulunmak bana kendimle ilgili çok şey hatırlattı.
Vay anasını satayım be.
Ben hep kendimi aradım. Kuzeyin karını, güneyin çölünü gördüm. Hep gezdim. Bir hayat. Hayatım nedir ki bir iyilik bırakmadıktan sonra bu dünyaya? Karar verdim.
Doğru zannediyorsun.
Van'da, Mardin'de, Siirt'te restore ettirdiğim köy okullarına gidiyorum.
Tabii görünmeyen tarafı vardır.
Bildiğim konularda köy çocuklarına eğitim vermek istiyorum.
Vay anasını.
Türkiye'nin en büyük kadın korosunu kurmak istiyorum. Ve İstanbul Sözleşmesi'nin insanları neden yaşatacağını haykırmak istiyorum.
Bu sözleşmenin de açıkları var şimdi. Bunlarla konuşmak yok.
Neyse siktir et, oraya girmeyelim. Vay be, güzel güzel video yapmış, yemin ediyorum. Hani abi hakkını vermiş adam. Ahmet hayırlı geceler. Ne diyorsunuz arkadaşlar, sizce nasıl video olmuş? Bir yorumları alalım. Ben dibine kadar hakkını verdiğini <laughs> düşünüyorum adamın. Abi yani orayı ayarlamak, gitmek, izin almak, hani cidden bir saat olsa izlerim. Teyzemin adı da orası dedi. Ciddi misin lan?
He,
Vay anasını. Hani bir saat olsa izlerdim. Kaç dakikaymış? 25 dakika izlemişiz. Abi ben bizim buradaki cezaevine gitmiştim. Burada bir tane hücre var. Odanın duvarları bembeyaz. Bir de çok kuvvetli bir ışık var. İçinde yani içine... He. Olabilir tabi. Adama bir şey olmazsa iyi. Yok be. Ha, zannetmiyorum.
bulamazlar ya.
Güzel. Sonu kötüydü zaten. Olmaz ne olacak? Aklı sardı, efsane video olmuş. Aynı sahnenin videoları gibi. Arkadaşlar böyle videoları izleyelim. YouTube siz ne diyorsunuz? Bu tarz videoları izlemeyi sever misiniz? Birlikte yorumlamayı sever misiniz? Yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Biz yayına devam ediyoruz. Sizi de bekliyoruz bu arada. Görüşmek üzere.